Bu hafta gökyüzünde oldukça hareketli ve duygusal bir atmosfer hüküm sürüyor. Güneş'in Yengeç burcuna geçişi, duygusal bağlantıları ve ailevi ilişkileri ön plana çıkarıyor. Ayın Terazi burcunda olması, denge arayışını ve ilişkilerde uyumu vurguluyor. Balık burcu için bu enerjiler, duygusal dengeyi sağlama ve ilişkilerde farkındalığı artırma fırsatı sunuyor. Aşk ve ilişkilerde ise Venüs'ün İkizler burcuna geçişi, iletişimi ve zihinsel bağlantıları ön plana çıkarıyor. Balık erkeği, partneriyle derin ve anlayışlı konuşmalar yaparak ilişkisini güçlendirebilir. Balık kadını ise duygularını net bir şekilde ifade ederek sevgilisiyle derin bir bağ kurabilir. İş ve kariyer alanında Merkür'ün Aslan burcunda olması yaratıcılığı ve liderlik yeteneklerini ön plana çıkarıyor. Balık burcu bireyleri bu dönemde cesaretlerini toplamalı ve kendilerini ifade etmeye odaklanmalı. Mars'ın Başak burcunda olması ise detaylara odaklanmayı ve çalışma disiplinini vurguluyor. Sağlık konusunda ise dikkatli olmak önemli. Neptün'ün Koç burcunda olması, duygusal dengeyi korumanın bedensel sağlıkla doğrudan ilişkili olduğunu hatırlatıyor. Balık burcu bireyleri yoga, meditasyon gibi ruhsal ve bedensel dengeyi sağlayacak aktivitelere zaman ayırmalı. Finansal durumda ise Venüs'ün İkizler burcunda olması, maddi konularda dikkatli olunması gerektiğini vurguluyor. Balık burcu bireyleri harcamalarını kontrol altında tutmalı ve gereksiz risklerden kaçınmalı. Tavsiyeler: bu hafta duygusal dengeyi korumak ve iletişimi güçlendirmek önemli. İç sesinizi dinleyin, duygularınıza ve ihtiyaçlarınıza odaklanın. Duygusal açıdan dengede kalmak hem ilişkilerde hem de kariyerde başarılı olmanıza yardımcı olacaktır. Bu hafta Balık burcu için duygusal ve iletişimsel odaklanma ön planda. Venüs'ün etkisiyle ilişkilerde derinleşme fırsatı bulabilirsiniz. Duygusal dengeyi koruyarak hem özel hayatınızda hem de iş hayatınızda başarılı olabilirsiniz. Yaratıcılığınızı ve duygusal zekanızı ön plana çıkararak bu haftayı verimli ve huzurlu geçirebilirsiniz. Bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Haftalık burç yorumlarınız yayınlandığında haber almak için abone olup bildirimleri açabilirsiniz.